Bana kim olduğunu, oraya nasıl geldiğini değil, ondan başka ne olabileceğini göster. Yaşadıklarına baktığında kocaman bir hayat var değil mi? Seni bu ana getiren, seni sen yapan. Sıkıntılar da yaşamışsındır, çok mutlu anların da olmuştur elbet. Hepsi senin kimliğini oluşturdu. Doğduğun zaman keşfetmek vardı. Önce merak ettin, sonra çevrende ne varsa onları kopyaladın. Sonra anlamaya başladın, sebepleri, sonuçları fark ettin. Hayatında uygulamaya başladın. Öğrenmeye başladın. Hikayelerini yazmaya başladın. Bazen masallar dinledin, bazen masallar oldun. Sonra farklı hayatlar da keşfetmeye başladın. Ve bir şekilde kendini geliştirdin ve bugün olduğun insan oldun. Mesela en eski ne hatırlıyorsun? Nasılsın orada? Bir de bugün durduğun yere bak. Aynaya bir bak. Ne görüyorsun orada? Kocaman bir hayat. Bir sürü anı biriktirdin. Kimini unutmaya çalışıyorsun belki. Belki kimine sarılıyorsun, zaman zaman hatırlayıp mutlu oluyorsun. Bir penceren oluştu bu zaman boyunca. Hayata o pencereden bakıyorsun ve herkesten farklı bir hayat görüyorsun. Neşeli, üzgün, mutlu, sakin, durgun ama senin olan bir hayat. Her hayat biricik. O senin penceren. O pencereyi doğduğun günden beri bu hale getirdin. Peki bundan sonra ne var senin için? Belki diyeceksin ki bunlar yeter, böyle çok iyiyim ben. Ya da bunu istemiyorum, değiştirmek istiyorum ben. Bir şeyi değiştirebilmen için önce onun senin olması lazım. Senin olmayan bir şeyi değiştiremezsin. O yüzden ne olursa olsun hayatını sahiplen. Bulunduğun yeri, olduğun kişiyi sahiplen. O yaşıyor olduğun hayat senin. İyisi de kötüsü de senin. Belki de çok büyük işler yaptın. Hayallerinin hepsi gerçek oldu. Çok güzel. Hadi gel şimdi bundan başka ne yapabiliriz ona bakalım. Nefes aldığın sürece umut hep var dostum. Mesela potansiyelin en yükseğini nasıl yaşayabilirsin sence? Hayatın nasıl daha da güzel olabilir? Bunu bir düşün. Düşündün mü? Tamam. Şimdi desem ki sana sonsuz bir potansiyelin var ve sürekli de artabilir. Bırakabilir misin bütün hayatını? Acılarını, sevinçlerini, en muhteşem anlarını, hepsini. Bırakmak derken yok olup gitmesi anlamında değil, onların sana bir basamak olması daha da yüksel diye. İlla bir şeyleri yok etmek zorunda değilsin dostum.
İnkar edemezsin de doğduğun yeri, olduğun yeri. Onlar da sensin. Diyorum ki daha fazlasını ister misin? Gel daha neler olabilir kabaca bir hesap yapalım. Günde sadece yarım saat yeni bir şey ayıralım. Bunun beş dakikasını kitap okumaya ayıralım. Günde yaklaşık beş sayfa. Ayda yüz elli sayfa yapar. Senede yaklaşık on kitap. Kalan yirmi beş dakikayı da o özendiğin bir türlü başlayamadığın hobiye ayıralım. Günde yirmi beş dakikadan bir senede neredeyse on bin saat yapar. Bu da bir işte uzmanlaşma süresi dedikleri süre. Tabii ki de bu on bin saat seni o işi olduğu haliyle yapmada uzman yapar. O işe bir şeyler katabilmek, geliştirebilmek süreç boyunca kendiliğinden olur. Her gün sana özel otuz dakika. Bir senede yüz seksen iki buçuk saat yapar. Uykuları saymazsak on iki gün. Bir yıllık izin daha çıktı sana. Hatta yaptığın işi her gün bir önceki güne göre yüzde bir daha iyi yapsan, sene sonunda otuz altı kat daha iyi yapıyor olursun. Sence bu hayatına değer katmaya yetmez mi? Peki ürettiğin sonuçlar nasıl olur? Bu formülü aşağıya bırakıyorum. Sen de oynamak istersen. Sonuçları çok şaşırtıcı oluyor. Bir yazgın var, bir de kaderin dostum. Yazgın senin özün, gerçeğin ve değiştiremediğin. Kaderinse ona ulaşma yolun ve değiştirebildiğin. Diyelim ki senin yazgın ilham vermek. Bu yazgına zorlu bir hayat geçirip evsiz kalıp yoldan geçen birinin bir gün seni fark etmesiyle de ulaşabilirsin. Ya da muhteşem bir şarkıcı olursun ve yazdığın bestelerle milyonlara ilham da olabilirsin. Veya bir aşçı olursun. Bir gün bambaşka bir yemek deneyimi icat edersin. Bütün dünyada duyulur ve bu andan sonra senin varlığın bile haykırır görenlere, sen de yapabilirsin diye. Hatta belki görenlerden birinin dünyadaki açlığa çözüm olacak bir projesi vardır ve seni görüp harekete geçer. Dünya çok daha güzel bir yer olur. Sen gerçek olduğun zaman, ruhunu dinlediğin zaman mucizeler olur dostum. Sen sadece görünür ol yeter. Kalanı kendiliğinden yol gösterecektir. Bilemezsin ilahi olanın planını. Senin tek görevin gerçek olmak. Dünyevi hırslardan, heveslerden bahsetmiyorum. Ruhunu dinlemekten, ruhunu gerçekleştirmekten bahsediyorum. Senin en iyi olacağın şey o. Sonsuz potansiyele sahip olduğun yer orası senin için. Kalanı ilahi olanın işi. Ve emin ol o işin de çok iyi.
Tutunduğun ne varsa sen bildiğin, bu benim kaderimdir dediğin, bugüne kadar beslendiğin yerler onlardı dostum. Diyorum ki sana çok daha lezzetli yemekler her zaman olacak. Ve hatta belki bir gün hep birlikte yiyeceğiz o yemekleri. Sadece ona teslim olduğun zaman, ne olursa olsun. Mevlana demiş ki, kusuruma bakmayın benim dostlar, bağışlayın beni. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna düşmüşüm. Deli, divane olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Ama yok da sayılmam hani, var olan bir şeyim ben. Hadi sen sensiz gel, ben bensiz geleyim. Soyunalım iki can, dalalım şu ırmağa, hadi. Bu kupkuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde ne gördük zulümden gayrı? Bu ırmakta ne ölmek var bize, ne gam var, ne keder var, ne dert. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk gel. Gelmem deme. Senin şanına ne evet demek yaraşır dostum, ne hayır. Senin şanına sadece gelmek yaraşır.